Şanlıurfa ili Kültür Eğitim Sanat ve Araştırma Vakfı'nın koronavirüs nedeniyle ertelediği iki bin yirmi yılı Kasım ayı ile iki bin yirmi bir yılı Temmuz ayı olan genel kurul toplantısı Şanlıurfa Vali Konferans Salonu'nda yapıldı.
Urfa İli Kültür Eğitim Sanat ve Araştırma Vakfı'nın iki bin yirmi yılı ikinci, iki bin yirmi bir
Şanlıurfa Valisi ve Şurkav Başkanı Abdullah Erin Başkanlığında vakıf mütevelli heyeti ve üyelerinin katılımıyla gerçekleştirilen toplantı, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı.
yılı birinci olan genel kurul toplantısının birlikte yapılmasının oylanması, yirmi Nisan iki bin yirmi
Divan Başkanlığını Vali Abdullah Erin, Divan Başkan Vekilliğini Vali Yardımcısı ve Şurkav ikinci Başkanı İsmail Çetinkaya'nın, katipliği ise Mahmut Kırıkçı'nın yaptığı genel kurulda Genel Sekreter Şükrü Üzümcü'nün okuduğu faaliyet raporu ile gelir gider raporları oy birliğiyle onaylandı.
ikinci kategorisine göre Mehmet Fatih Pakır'ın üye olarak alınmasının oylanması, Yönetim ve Denetleme Kurulu seçimi, dilek ve temenniler, kapanış.
Mehmet Ekinci ve Mehmet Fatih Pakır'ın vakıf üyeliğine kabulü ile devam eden genel kurulda önceki yönetim kurulu üyeleri, üyelerinin iki bin yirmi iki Kasım ayında yapılacak genel kurula kadar görevlerinin devamına karar verildi. Genel kurulda bir konuşma yapan Vali Abdullah Erin, pandemi sürecine rağmen Şurkav'ın yoğun bir faaliyet dönemi geçirdiğini söyledi.
Dağıtıldı. dokuz. Vakfımız arşivinde bulunan otuz yıllık video kaset ve fotoğraflar dijital ortama aktarıldı. on. Daha önce hiçbir yerde
Genel kurul toplantısının ardından Vali Erin Başkanlığında bir araya gelen Şurkav Yönetim Kurulu üyeleri yeni dönemin ilk toplantısını gerçekleştirdi.
Birçok e, burada ifade edilen hususlar önemli ama vakfımız açısından ve geleceği açısından en önemli hususlardan bir tanesi de vakfın e, kamu yararı statüsüne kavuşturulması.